Sıçan'a neden döndün Alex? Bunca zaman sonra neden döndün?
Zarife ile evlenmek için.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Duyay. Ben Müslüman olacağım Cezmi Komutan.
Gir!
Komutan, az önce haber aldık. Ramiz efendiler dönmüş.
Ya Vahide?
Vahide'yi kurtarmışlar. Hepsi. Yüzbaşı, Kaymakam Bey, Mustafa. Hepsi sapasağlam dönmüş.
Hele çok şükür.
Mustafa yaşay mı?
Mustafa yaşay.
Zarife nasıl yaparsın böyle bir şey? Nasıl dersin ki kimseyi dinlemem, gene giderim Alex'le?
Evlenecek imişler.
Öyle mi?
Evet abla. Evleneceğim Alex'le. Ne fenalık var bunda?
Sen aklını kaçırdın Zarife.
Abla, Alex Müslüman olacak diyeyim. Hiçbir engel kalmayacak ki aramızda.
Senin ağzından çıkanı kulağın duymay.
Boşuna nefesini yormayasın. Ne var ise söylenecek ben söyledim kendisine. Ama anlamay kız kardeşim.
Peki Zarife, söyler misin bana nasıl mümkün olabilir böyle bir şey?
Niçin mümkün olmasın? Dinimiz herkese açık değil mi? Her kim ne isterse şehadet getirecek Müslüman olamaz mı?
Abla.
Hatırlıyor musunuz hani istedin Hasan eniştemle evlenesin? Babam peşin olmaz dedi. Ne kadar üzüldün, ne kadar ağladın hatırlıyor musun? Ama bak sonu ne kadar güzel oldu. Evlendiniz, yuva kurdunuz. Çocuğunuz bile oldu. Sen abla, Mustafa ile ne zaman karar verdin evlenesin? Mustafa kaçak idi. Mümkün yok idi evlenesiniz. Bütün zorlukları aştınız beraber. Bak, sen de telli duvaklı gelin olacaksın. Yuva kuracaksın. Çocuklarınız olacak. Ya ben? Benim ne günahım var? Ben de isteyim telli duvaklı gelin olam. Sevdiğim adamla evlenem. Çocuklarım olsun. Mutlu olam isteyim. Buna hakkım yok mu? Hakkım yok mu abla?
Ramiz amca nereye gidiyorsun?
Lazım Alex'i bulam.
Ramiz amca sakin ol. Önce oturup bir konuşalım.
Lazım Alex'i bulam konuşam.
Alex'i bulacak, konuşacak.
Gene başınızı belaya sokmuşsunuz. Hiç rahat oturmaysınız.
Sana ne Yakup Efendi? Sen işlerine bak. Kahveci. Bize bir kahve yap.
Namık!
Efendim?
Minik Osman seni arıyor.
Hey! Kimidi o?
Nevrese'nin babası. Minik Osman, bilmez misin?
Ne? İyi arasın.
Benden söylemesi.
Ne demek istiyorsun?
Tehlikeli olabilir.
Tehlikeli mi? Minik Osman mı? Söyle, çok korktum. Ne kadar korktum Minik Osman. Çok mu minik korkan? Minik Osman nerede? Ne kadar korktum. Minik Osman. Gel Minik Osman, çok korktum. Selam söyle.
Bu Alex de eşeğin kulağına su kaçırıyor ha.
Vallahi doğru söylesin Cabbar Efendi. Ben ömrümde duymadım böyle bir şey.
Vallahi ben de.
Demek Müslüman olacakmış.
He?
Öyle.
Büyük cesaret. Eğer gerçekten ciddiyse, böyle bir işe kalkıştıysa sadece Ramiz amcaları değil, hepimizi zor günler bekliyor demektir.
Niçin öyle söylüyorsunuz?
Bu işi hiç kimse kolay kolay kabullenmez de ondan beri.
Alex! Alex çık dışarı! Konuşacağım seninle. Alex! Baytar Efendi, sen dündün mü?
Dündüm be Ramiz, dündüm. Ama çaresizlikten dündüm.
Söyle Alex'e. Çıksın, konuşacağım onunla.
Bilmeyeyim nerede Ramiz Efendi. Eve hiç gelmemiş.
Ama o biri gelsin benim evime. Nesi gelmiş biliyor musun? İsteymiş Müslüman olsun ki evlensin Zarife'yle.
Bilim be Ramiz Efendi, bilim. Her şeyi bilim.
Bilir misin? O vakit niçin konuşmazsın torununla? Ne durursun?
Ne yapayım be Ramiz Efendi? Ne yapayım? Dügdüm da, sügdüm da para etmedi. Hadi söyle daha ne lazım idi yapayım ha?
Yazıklar olsun Baytar Efendi. Bir söz geçiremezsin demek torununa.
Ya sen? Söz geçirebilir misin kızına Ramiz Efendi?
Ayda!
Abla.
Efendim.
Zarife de haklı. Ana.
Ne yapay?
Ne yapsın? Aglay.
Ana. Lazım konuşalım seninle.
Gir.
Baba.
Benim senin gibi bir oğlum yok artık. Rütbelerini de söktüm.
Ama baba.
Şimdi gözüm görmesin seni. Yıkıl karşımdan!
Kaymakam Bey.
Estağfurullah.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Sağ salim döndünüz. Çok şükür.
Sağ ol.
Size gelmiş yüzbaşı. Manastır askeri idaresinden.
Dönmemi istiyorlar.
Anlıyorum.
Vakit kaybetmeden gideyim ben Dilaver. Ramiz amcaya, Mustafa'ya, herkese çok selam söylersin. En kısa zamanda ziyaretlerine gideceğim.
Yolun açık olsun Ahmet abi.
Sağ ol.